Ekstra bir güç...
Oo,
Oo,
Sion.
Sion.
Sion. Aklıma direkt Bounce geldi ya. <laughs> Bunu görünce ama tabii ki öyle bir eşya düzeni yapmayacak. Yani bunun daha önce yapıldığını gördük. Zayıf tarafta oynayacak. Kulesinin altında kalmaya çalışacak. Tabii ki Sion görünce şey de oluyor insan. Hani acaba bir koridor değişti vesaire ama böyle bir başlangıç olacağını düşünmüyorum. Çünkü biliyorsunuz yani gidip ölüsüyle zombisiyle kırmızı güçlendirme veya mavi güçlendirmeyi alıp koridora gelip iki seviyede kule altını çok rahat savunabilen bir şampiyon ama bu ikilinin, daha doğrusu bu dörtlünün arasındaki mücadele alt koridoru da etkileyecek. Ve oranın kazananı bence maçında galibi olur diye düşünüyorum.
Çalıdan o
O sıçra tutuştur bir şeyler oldu altta.
Alt koridorda Zergsting burada. İlk kanı teslim etmiş Holy Phoenix'e.
Burada ya çok güzel kalıyor görüşün dışında ve sonradan kır geçir dediğin gibi üzerinde tutuştur.
kır geçirdi.
Zaten Zergsting başına geleceğini biliyor.
Yalnız bu ejder
Ferit çok hasar aldı.
çok tehlikeli, çok hasar aldı. Hextech ejderin de eli ağırdır.
Resetlenmesini istedi Wildcats ama buna izin vermiyor Galatasaray. Yine de bu savaşı isteyecekler mi bakalım. 4'e 4 bir pozisyon söz konusu. Farfetch erkenden kalkanını açmak durumunda kaldı ve bu ejderi aslında hazırlamış oldu fastPay Wildcats rakibi için.
İşte
Kontrol totemi sayesinde başladığını da şu anda rakibini net bir şekilde görüyor fastPay Wildcats tarafı.
birebir de karşılaşacak alt koridorda yalnız.
Yalnız şimdi bir çıpa geldi.
Oo.
Zergsting ön tarafta kaldı. Kalkan açılıyor. Kapı gibi açılıyor ama üzerinde tutuştur var. Ve skor burada Serin'e gidiyor. Crazy'nin üzerine gitmeye devam ediyor. Serin arka tarafta. Ferit almayı başardılar ama Serin'den kaçmayı başaramıyor orada. Crazy ve 2'ye 1 bir değişim var şimdilik. Mojito'nun peşinde iki isim var.
Mojito.
Kayıcılar orada yok Mojito.
Kayıcıl yok.
Ses dalgası gönderdi ama bir ayartan öpücük daha geldi Serin'den. Tabii üst koridorda alınan iki barikat ve bir minyon üstünlüğü var Crazy adına. Ferit de oyundaki ikinci ejderi takımına kazandırmaya çok yakın. Zergsting buraya bir totem bırakacak ama iş işten geçti gibi görünüyor. Ve ejderler birebir paylaşılmış oldu. Alt koridoru tabii şu anda fokus. Minyonlara yaklaşamıyor. Ferit geldi ve bir kez daha Serin. Orta koridoru ittirip buraya erken yönelen taraf. Fokusun üzerine kullanılan bir Natus devamında bir sıçra. Bitkinlik geldi Ferit'e, Farfetch'ten kullanılan bir kronometre. Köfte alt koridoru ışından attı.
Oo.
Serin yeteneklerini kaçırdı ama yine de o skor olacak gibi görünüyorlar. Fokus gereğinden biraz fazla hayatta kalmış olsa da Serin bir skor daha buluyor.
Serin, serin.
Hala bir ulti daha kullanabilir. Bakalım deneyecekler mi köfteyi de. Geri döneceğini tahmin edip Ayartan öpücük gönderdi ama yine de tutmamış olmasına rağmen skor almaya çok yakınlardı.
Oo.
Serin 6 skorun 5'inde var. Haritayı etki etmeye devam ediyor. Alt koridorda biz bir savaş izlerken Mojito üst koridorda darlamak istedi Star Screen'i ama o da ultisiyle uzaklaştı oradan.
<laughs> Dünyanın en şeker ultisini attı orada Starscreen.
Yalnız en azından buradan ilk kuleyi alacaklar alamette sayesinde.
Evet.
Alt koridordan
Aslında Galatasaray beklenen oyunu sergiliyor. Üst koridordan avantaj alıyor ama alt koridorda çok fazla bir şey kaybetti John. Ne dersin şu ana kadar?
ben öyle olduğunu düşünüyorum.
Ama şu anda öyle ya da böyle altın farkı sadece 700.
Yalnız burada da kaybedebilirler çok fazla şey. Ve
Mojito'nun hala sıçrası var. Crazy'nin de aynı şekilde ama Crazy'nin oradan çıkması çok kolay görünmüyor.
Natur ultisi yok şu an.
Farfetch bir şekilde yakın temas sağlayabilirse ki zaten Crazy sadece zaman kazanmaya çalışacak burada.
Yavaşlattı.
Bitkinlik geldi, yalnız bir tekme geliyor Mojito'dan. Crazy kaçmış olabilir ama Mojito'nun başı dertte mi? Mojito oradan uzaklaşmaya çalışıyor ama Ferit onu yakalayacak. Ferit skoru buldu. Holy Phoenix'in diğer tarafta kalkan yayı devreye girdikten sonra daha fazla devam ediyor ve Crazy.
Peki Zergsting ne yapacak?
Zergsting bir balkon konuşması için gitti balkona. Ama skor da Holy Phoenix'e bırakılıyor. Aksiyon bitmiyor. Crazy kule altında. Crazy çıktı mı oradan yoksa çıkmayı başardı.
Arkadaki Farfetch alıyordu neredeyse.
Neredeyse Farfetch alıyormuş, cana bak.
<laughs> Farfetch düşecekti neredeyse ama ya az önce sordun ya, alt taraftan çok mu fazla? Oo, ortada ne olmuş?
O köfte birebir skor üzerinden.
Aa.
Bu olmaması. Ya tabii arada fark var.
Başlangıcı nasıl bunun? Yalnız alt koridorda Star Screen birebir de fokus almak üzere. Tutmadı yetenek.
Haritanın her yerinde çok fazla ve burada ultiyle gidiyor Serin. Hep buz tutturuyor üzerine. Direkt yakın mesafeden öpücüğü Buse'yi konduruyor.
Minyonlara kullanmıştır diye tahmin ediyorum köfte. Ve alt koridorda Star Screen biraz fazla önde kaldı.
Ulti yok.
Ve bunu cezalandırmak istiyorlar haliyle. Star Screen ne ultisini de kullanabileceği bir sıçrası var şu anda. Skoru kime bırakacaklar? Bu da Crazy'de. Yani oyun çok erken orta oyun düzeyine geldi. Ferit devam edecek mi? 3 kişinin arasına giriyor. Ultiyi de açtı orada. Uzaktan hasar almıyor şu anda Ferit.
Şu
Hala can yenilemeye devam ediyor ve Holy
Holy Phoenix
Samira.
Phoenix!
3'te 3.
Samira devrede. Çok da erken devrede. Daha dakika 15.
Bu dominasyon.
Ama tempo farkı çok fazla ya Second Best bu noktada.
Evet. Ve işin yani tempo farkını şöyle özetleyelim.
Bu arada orta koridorda 2 skor gelmiş.
Galatasaray ne hani ne?
<laughs> Hani az önceydi.
Focus'la Zergsting düşmüş.
Üst koridoru izlerken oradaki kule alınırken 2 skor gelmiş.
Ben tam şey diyecektim ya, Galatasaray için altın farkı, evet, kulenin altında oluyor bir de.
Yok ya.
Arındırı kullanıyor bitkinliğe.
Ya ejder alıyor Wildcats ama ayıp olmasın diye alınan bir ejder bu. Hani çok da ihtiyaç olduğundan, çok ruha gidileceğinden değil belki de.
Tam şey diyordum, altın farkı çok açılma diyordum. Gerçi açıldı. Fakat Galatasaray için dezavantaj durum şu. O kadar korkuyor ki yaklaşamadı bile oraya.
Bu çok farklı.
E tabi Ahri öndeyken
Yalnız orta
Aa, burada yalnız Farfetch
mesafe.
koridorda bir şeyler oluyor. Farfetch önde kaldı ama oradan güzel de çıkmayı başardı. Holy Phoenix araya giriyor. Ölümsüz kalkan yay devreye girdi ama yine de buraya kadar altın almayı başardı Mojito.
Düştü. 1000 altın.
Buraya kadar bir tane buraya kadar altında Crazy'ye gitti.
Evet, siz Baron'u vurabilirsiniz, savaşa çağırabilirsiniz ama Baron etrafında oynamak da kolay değil şu an. Galatasaray kompozisyona karşı çok fazla dürtmeleri var. Şok patlamalarına ihtiyaçları var.
Yarıcana geldi. Şimdi ışından kullanıldı köfteden. Bakalım karar ne olacak burada? Baron'u bitirme kararı gelmiş gibi görünüyor.
bitti.
Baron bitmek üzere ve Baron alındı. Devamında savaş istiyorlar. Çok iyi bir kitle kontrol zinciri. Mojito düştü burada. Holy Phoenix rakibinin içine gitmeye devam ediyor. Güzel bir arındır geldi o bitkinliğe. Sersemletme gelecek belki ama ezip geçen bir serim var. Bir tekme atmış olsa da, daha doğrusu uzaklaştırmaya çalışmış olsa da orada Galatasaray oyuncuları rakiplerini, bu mümkün değil. 4 skor 5.'yi de istiyorlar. Ama Fokus buradan uzaklaşacak.
En az
Hem Baron hem de 4 skor.
iki inhibitör açabilirler.
Oyunu bitirmek için yeterli süre var. Düzeltiyorum.
Köfte?
3 skor mu orada? Yalnız evet dördüncüsü şu an geldi. Fokus hiç o menzile girmiyor bile. Yani monitöründe yok şu anda Holy Phoenix'in.
Hiç hiç oralı bile o. Ya alın şunu başımdan diyor.
Ve karşılaşmanın
<laughs>
Yalnız şöyle köfte o kadar geç öldü ki takımıyla birlikte ayağa kalkamayacak.
bitmiş olduğunu söyleyebiliriz belki. O bu arada seni biliyorum, senin yakalandı ama Serin'den güzel bir Ertuğrul için Insect geldi Serin'e. Serin'in Zonya'sı bekleme süresinde buraya kadar altını Fokus'a gidiyor. Şimdi gelen de başından var arka tarafa, Mojito çok hasar aldı. Kule altında yakalanan bir isim var. Holy Phoenix burada düşürmeyi başarıyor Fokus'u. Arka tarafı ışından gelmişti. Güzel planları vardı belki Galatasaray'ın ama bu mümkün değil gibi. Bir skor daha Holy Phoenix'te.
Oyun.
Şimdi oyun bitti işte.
Evet, Mojito kovalanıyor Holy Phoenix tarafından. 12. skorunu istiyor Holy. Ve bu arada bitmemiş olabilir hala.
Yani bite yazdı evet.
Bite yazdı.
Ya kovalamacı olmasa biter miydi acaba?
Kovalamak yerine kovalama olmasa büyük ihtimalle bitecekti.
Hala kovalıyor.
Arka tarafta var mı o müziğimiz?
Holy Phoenix'in gözü dönmüş, bakar mısın ya?
Ama Mojito'yu yakalamak çok zor. Yani Lee Sin'i yakalamak çok zor.
Yandan yalnız Zinza geliyor.
Ha şimdi daha kolay tabii.
Totem var mı Mojito'nun acaba? Hayır, bekleme süresi ama iki kontrol totem var. Biraz hareket hızı da <laughs> kazandı oradan.
Bütün vadiyi dolaşıyorlar. Tur rehberi gibi. Bakın burası Baron.
<laughs>
Sağ tarafta kırmızı güçlendirmemiz var diye böyle Mojito turistleri gezdirdi ama hayda.
Şimdi Sion.
Hop.
Hop, o 40 yakalanmadı orada.
Mojito daha kaçacağım mı abi?
Farfetch ulti attı, ulti skoru yetti artık.
<laughs> Mojito da
Wildcats o kadar emin ki artık maçı kazandığının, o biraz eğlence kısmına daha ilk maçtan, serinin ilk maçından o kısma odaklanmış gibi görünüyorlar.
Doğru doğru.
Üst koridordaki inhibitor kulesi alındı. 45 saniye sonra Ejder Ruhu var. Ve karşılaşmaya da geri dönüyoruz. Dördüncü ejderini alıyor fastPay Wildcats burada.
Bulut ruhu.
Bulut Ruhu da Farfetch'ten.
Yalnız köfte Farfetch'i bile dürtemiyor ya.
<laughs> Holy Phoenix'i isabet etti burada şok patlaması.
Ama çok canı sıkılmadı onun. Hala can çalması vesaire de var. Minyonlar geldiğinde canını fullleyebilir rahatlıkla.
3 tane inhibitörü düşürüp biraz akademik bir bitiriş yapacaklar. Çok gaza gelmeden.
Peki Baron'a kadar dönecek mi yoksa... O bu arada bu şok patlaması belki kuşatmayı durdurabilir.
Dönecekler galiba. Dönecek.
Gerçi canlar hemen fullendi. Baksana Holy Phoenix fullledi canı. Serinde bir şekilde pasifinden can yeniliyor. Orta koridordan gelen minyon dalgası. Şimdi Crazy'nin üzerine bir sıçra, neredeyse çıpaya sıçra atacaktı Crazy.
Aynen.
Yalnız 3 koridordan da çifter çifter süper minyonlar gelecek şimdi.
Ve burada işler bu arada Köfte bir deneme yapmış.
Ama
Zonya'yı kullandı Köfte orada ama çıkışında Serin bu skoru almayı başarıyor. 8. skorunu buldu Serin. Önde kalan bir Zergsting var. Takım arkadaşlarını korumak için belki ön planda kaldı. Düşmeden önce Freljord karşılamasında çıkardı elinden ama ikinci skoru buluyor Serin. Bir bitkinlik geldi arka tarafa. Ezip geçen bir Holy Phoenix var. Arada kalan Mojito da düşüyor. Ve ilk maç 30 dakika kazanan taraf fastPay Wildcats. Seriye 1-0 başlıyorlar ve çok ama çok iyi görünüyor fastPay Wildcats.
oo.
Bir de Çeşme'de Crazy skoru üzerine tereyağı bal oldu.
Aynen öyle oldu.
Sen
Ekmeğine yağ sürdü <laughs> diyorsun yani.
bütün nişancı havuzunu daraltırsın. Çeker Samurai'yi vurur Holy Phoenix.
Reis.